Kardeşlerim, kalp mühürlenmesi. Kalp mühürlenmesi konusunda ateistler bir soru sorar. Madem Allah dünyaya insanları imtihan için gönder, gönderiyor, imtihan esnasında kalbinin mühürlenmesi sınavın tarafsızlığına ve Allah'ın adaletine sığar mı diyorlar. Ama ateistler bilmiyorlar ki kalp mühürlenmesini Allah yapmıyor. Kişinin amelleri neticesinde olur. Dört aşamada olur kalp mühürlenmesi. Allah bizim görmediğimiz manevi olarak gökyüzünden tonlarca rahmet, hidayet, bereket, merhamet indirir. Bunlar kalbimize gelir, bizi manevi olarak eğitir, sonra ruhumuzu yönlendirir, ruhumuzu temizler. Ama kişi Allah'ı boşlarsa, ilahi aşkı hissetmezse hafif hafif nurlar artık kalbe etki etmez. Zikir kesilirse bu artık kalp tozlanır. Allah yine kalbi mühürlemez. Ama ikinci aşamada kalp artık tamamen dünyaya dalıp da hiç Allah'ı düşünmezse kalp katılaşır. Allah yine bir şey yapmaz. Üçüncü aşamada kalp biraz artık inkara başlar hafif hafif. Allah gene bir şey yapmaz. Ama dördüncü aşamaya geldiğinde artık kanser olmuştur o kalp. Bu sefer hep inkar, her gün inkar ve her gün Allah'a hakaret ve her gün de insanı yoldan çıkartma düşüncesi olduğu için ve o kalbin mahiyetinde artık dönüş olmayacağını Allah ezelde bildiği için o kalbi mühürler. O kalbin mühürlenmesi ona ceza değil, rahmettir. Çünkü her gün her gün sonsuz azap kazanacağına azabı durdurur, artık kazanmasın diye. Kalbin mühürlemesi Allah'ın aşkının kesilmesidir. Allah'ın nurunun hissedilmemesidir. Kalbin mühürlenmesi kişiyi artık Allah kabul etmemesi, onu hissetmemesidir. Allah'ın da onu hissetmemesidir. Kalp mühürlenmesi kişinin bir farkındalıkla, tevbesiyle ve Allah'ın gönlünü kazanmasıyla tekrar olur. Allahu Teala Bakara suresinin yedinci ayetinde biz onların kalplerini, kulaklarını mühürledik, gözlerine de perde çektik der. Yine Peygamber Efendimiz bir hadisinde her an Allah'ın rahmeti, bereketi, manevi lezzetleri iner. Ama Allah bir kişiye farkındalık olsun diye özellikle kırk yaşında veya babası öldüğünde veya da altmış yaşında daha çok manevi lezzetler gönderir ki doğru yola gelsin, Allah'ı hissetsin diye. Eğer bunu da hissetmezse o kişi boşlamış olarak Allah'ı unutarak canını verir der. Burada bizim yapmamız gereken şey bilinçli farkındalıkla ayrı Allah'ı fark etmek, kalbimizin mühürlenmemesinin tam tersine kalbimizin daha da çok açık açılarak Allah'ı daha çok hisset, hissetmesi Allah'ın en büyük hediyesidir bize. Her an, her saniye Allah'ı hissetmek, Allah'ın zatını hissetmek kalbimizi nurlarla doldurur ve ruhumuzu temizler. Mevkimizi, makamımızı, marifetimizi Allah'tan daha çok tanımayla nasiplendirir.